Nurullah abi hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok kısa bir giriş yaptık ama zaten programın girişinde kapağında bunu duyurmuştuk. Bu akşam biz Türkiye Tribünalini konuşmak istiyoruz ana konu olarak. Sizden de yani bilhassa zaten bu tribünali muhtemelen izleyicilerimizin birçoğu canlı olarak da takip etti. Çünkü onu da gördüm ben YouTube üzerinden çok fazla binlerce izleyici vardı. Canlı olarak izlediler. Sonrasında da izleyenler oldu. Ve çok yüksek izleyici sayılarına ulaşıldı. Bunu herkes kendine göre izledi, bir şeyler anladı. Fakat belki sizden şunu öğrenebiliriz. Bu Cuma günü açıklanan karar, bu hakimler heyetinin açıkladığı karar ne anlama geliyor ve bundan sonra hangi adımlar atılabilir? Oradan başlayabiliriz belki.
Olur. Öncelikle şunu şöyle bir düzelteyim. Yani ben uzman değilim tabii, bu konunun uzmanı değilim. Biraz hukukla ilgilendiğimden dolayı, insan hakları ile ilgilendiğimden dolayı bir de organizasyonun Belçika'da olmasından dolayı birazcık yakınlığım var. Yoksa uzmanlığım konusu doğru olmayabilir.
Ya uzman derken hukukçu anlamında, <laughs> ya o anlamda yoksa evet, yani, estağfurullah.
Evet, yani yanlış anlaşılmasın diye yani onu ben bir daha belirtmiş olayım. Ya sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi gerçekten önemli bir organizasyon. İçeriği itibariyle, işlediği konu itibariyle, dinlenen tanıkları itibariyle, tanıkların verdiği ifadelerdir, hazırlanan raporlar, raporların yaptığı atıflar, raportörler, organizasyonu yapan organizasyon ekibinin içinde işte rektörlerinden, Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan artı mahkeme heyeti bir bütün halinde düşünüldüğünde gerçekten çok büyük ve önemli bir organizasyon. 5 gün boyunca sürdü ve neticesinde insanlığa karşı işlenen özellikle işkence ve kaçırılmalar konusunun insanlığa karşı suç olduğuna, suç olarak değerlendirilmesi gerektiğine karar verdi.
Evet.
Biz aslında bunu çok uzun zamandır söylemeye çalışıyoruz. Ya Türkiye'de hak ihlali denilen veya muhaliflere karşı yapılmaya çalışılan, iktidarın kendine göre yapmaya çalıştığı şeyin adının insanlığa karşı suç olduğunu söylemeye çalışıyorduk. Mahkeme bunu söylemiş oldu. Yani biz bunu daha yüksek sesle nasıl ifade edebiliriz? Bu yaşananları, yaşanan hukuksuzluğu, yaşanan zulmü daha fazla insan nasıl duyar diye düşündüğümüz bir ortamda bu Türkiye Tribünal Organizasyonu gerçekten bu sesin daha yüksek bir şekilde çıkmasını sağladı. Kendilerinin zaten sloganları şu: insan haklarının en büyük düşmanı sessizlik.
Evet.
Sessizliği ortadan kaldırmak için çıktıklarını ifade ettiler zaten. Öncelikli amacı buydu. Ve bunu da gerçekleştirdiklerini ben de işte orada seyrettim. Artı etrafımdaki insanlarla yaptığım görüşmelerde, konuşmalarda arayanların, işte detayları öğrenmek isteyenlerin söylediklerinden gördüğümüz kadarıyla ciddi anlamda bir sessizliği ortadan kaldırdığı gözüküyor. Yani birinci hedeflerini gerçekleştirmişler zaten, asıl hedeflerinden bir tanesi. Bundan sonraki süreçte İşte YouTube'da da bu yayınlandı zaten. Organizasyon ekibinin söyledikleri şuydu. Yani bu organizasyon Türkiye'ye karşı yapılmış bir organizasyon değil. Bu insan haklarının yanında olan bir organizasyon.
Evet.
İnsan haklarının geliştirilmesi, insan haklarının önündeki engellerin kaldırılması için bir organizasyon. Yani bunun için de çalışmaya devam edecek. Yapılacaklardan bir tanesi işte Türkiye'de özellikle kaçırmaları konusunda maalesef kaçırmalar öyle bir hal aldı ki yurt içi kaçırmalarla ilgili ilk defa o duruşmalarda bir kişinin yaşadığı 92 gün boyunca yaşadıklarını kısmen bir kısmını dinledik. Bir kısmını dinleyerek aslında işin ne kadar vahim olduğunu gördük orada. İşin yurt dışı kaçırmaları var. Yine orada bir tane tanık yurt dışı kaçırmaları anlatmıştı. Bu yurt dışı kaçırmalarla ilgili 11 kişi veya 17 kişi rakamları o zaman organizasyonun başkanı olan Yuhan Bey vermişti.
Evet.
Yani yurt dışından yapılan kaçırmalarla ilgili 8 farklı ülkeden yapılan kaçırmalar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsünün kabul edildiği ülkeler, statüsü kabul eden ülkelerden gerçekleşmiş.
Şöyle bir durum var. Türkiye Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, yani Roma statüsünü kabul etmiyor herhalde.
Evet, taraf değil.
Dolayısıyla Türkiye'nin yargılanması söz konusu değil şu an için. Ama o dediğiniz ihtimal var herhalde.
Ama işte Türkiye'nin yani böyle bir düzenleme var. Bu düzenlemeyi de zaten oradakiler ortaya çıkarttıklarında, yani zaten var olan bu düzenlemeyi böyle kullanabilir miyiz düşüncesiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsünü kabul etmiş olan bir ülkede başka bir ülkenin vatandaşları tarafından yapılan suçların Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yetkisi kapsamına gireceğine dair bir düzenleme. O yüzden o suçlar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bir dosyayla gidecek. Gittiğinde muhtemeldir ki zaten orada yaşanan işkenceler ve zannediyorum başkan yaptığı konuşmada da ifade etmişti. Daha doğrusu rapor olarak yaptığı, hazırladığı insanlığa karşı suç raporunda ifade etmişti.
Evet.
Normalde kitlesel gözaltılarla ilgili de bir rapor hazırlanacak. O raporu da hazırlayacağız. Ya bunlar muhtemelen toplanıp hepsi birlikte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önüne konulacak. Ne olacak? Yani ne olacak? İşte olması, yani insan haklarıyla ilgili mücadele böyle bir şey. Bir anda siz bir şey yaptığınızda tüm süreç değişmiyor. Hak ihlalleri bir anda ortadan kalkmıyor. Yani onların düzelmesinin yollarından bir tanesi önemli bir aşama diye düşünüyorum ben. Uluslararası Ceza Mahkemesi bununla ilgili bir süreç başlatır mı başlatmaz mı bilmiyoruz. Ama iyi bir dosya ortaya konduğunda, ki iyi bir dosya olup olmayacağını da şöyle ben değerlendiriyorum. Mahkeme heyeti 15 tane tanığı dinledi sadece.
Evet.
Yani Türkiye'de yaşanan Yüzlerce farklı mağduriyet kalemi var. Binlerce farklı mağdur var ve hikayeler her birini dinlesek yani çok ağır hikayelerin olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Yani sadece 15 tanesini dinlemek suretiyle tabii raporları da raportörlerin hazırladığı raporları da okumak suretiyle yani Türkiye'de yaşananın insanlığa karşı suç olduğunu değerlendiriyor. Bunu kim okursa böyle değerlendirecek diyor. O yüzden Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görüntülediğinde
Nurullah Bey, ben bu arada araya girmek istiyorum da kusura bakmayın. Bu 10, 15 ve 17 kişiden bahsettiniz. Bunlar hepsi hizmet mağduru muydu yoksa farklı kesimlerden insanlar mıydı?
dinlenen tanıklar organizasyon ekibi onu özellikle zaten belirlemiş. 5 farklı kategoride üçer kişiden toplam 15 tane tanık dinlediler. Farklı farklı kesimlerden. Yani hizmet hareketinden olan var, Kürt grubundan olan var, farklı etnik gruplardan olanlar var, farklı mesleklerden olanlar var.
Evet.
Biraz o ayrıma dikkat etmişler. Yani sadece hizmet hareketi mensuplarının olduğu bir tanık değil. Her kesimden var.
Evet.
Ama en yoğun mağduriyet yaşayan kesimler şu an itibariyle.
Çünkü Türkiye'den basından da biraz takip ettik. Yani tepki büyüktü. Belli ki bir rahatsız oldular. Ve başlıklarda sadece hani hizmet hareketi denilmiyor. İşte şurayı, şurayı, şurayı kurtarmak için falan kuruldu gibi haberler çıktı.
Evet. Yani işte farklı farklı gruplardan tanıklar vardı. Mağdurlar, mağdur tanıklar. Tanık dediklerimiz aslında mağduriyeti bizzat yaşamış olan kişiler.
O anlamda bir tanıklık. Yani aslında
Evet.
Evet.
kendi yaşadığını anlatıyor.
Kendi yaşadı.
Mağdur sıfatıyla aslında tanık deyince belki bazen dışarıdan bir şey görmüş gibi anlaşılabiliyor. Bu bizzat yaşamış
Evet.
Bizzat yaşayan şahsın kendisi.
insanlar. Evet, yani bizzat yaşayanlar. Sadece galiba Gökhan Güneş, kaçırılan Gökhan Güneş'in avukatı konuştu. Çünkü geçen sene kaçırılmıştı o ve şu an sağlığı el vermiyormuş. Yani tekrar bunu anlatmak ona olumsuz etkisi olabilir diye onun avukatı konuştu.
Evet.
Ama onun dışındakiler bizzat işin içinde olanlar, mağdur olanlar ve Eren Keskin gibi insanhakları mücadelesinin içinde bilinen isimler. Onlar da tecrübelerini anlattılar. Yani tanıklık o şekilde 15 kişiden oluşuyordu. Bu raportörler ve gözlemciler de çok yetkin kişilerdi. Değil mi? Onlarla ilgili bu eski yargıçlardan ve halihazırda görev yapan akademisyenlerden vardı.
Kesinlikle.
İşkence konusunda sunumu yapan, bu alanda işkence deyince, yani işkenceyle mücadele konusunda önde gelen isimlerden Sotas vardı. Luca Perilli Türkiye konularını, Türkiye'deki hukuki ilerlemeleri yakından takip eden, yani ilerleme derken geçmişte komisyona, Avrupa Komisyonu'na, Avrupa Birliği Komisyonu'na bu konuda raporlar veren bir şahıstı. Hakikaten çok kapsamlı raporlar hazırlanmış vaziyette yetkin kişiler tarafından. Gözlemciler de Çok üst düzey kişilerdi. Yani Avrupa Parlamentosu milletvekilleri, gazeteciler,
İnsan
Şöyle bir
akademisyenler vardı.
Hakları Komitesi Başkanı.
sorum olsa, evet, şöyle bir sorum olsa, yani bu tribünal böyle devam edecek mi yoksa hani bir defa yapıldı, yani bunun devamı gelecek mi veya başka başlıklar altında da böyle şeyler olacak mı acaba?
Evet.
Bu konuda ne dersiniz?
Şöyle, bu organizasyonun zaten amacı bir yargılama yapmaktı. Yani baştan sırf buna mahsus olmak üzere bir dernek kurmuşlar. Türkiye Tribunal, o zaten yönetim kurulu o derneği oluşturuyor. Amacı işte belirledikleri 5 başlık ve insanlığa karşı suçla beraber 6 başlıkla ilgili rapor hazırlanması, bununla ilgili tanıklar dinlenmesi, yargılama yapılması, ilk aşamasını böyle belirlemişler. Sonraki aşamada ise elde edilen bu kararı kullanmak suretiyle bu insan hakkı ihlallerinin önüne geçmek. İşte ikinci aşaması tribünalin Türkiye Tribünal olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuru yapması.
Evet.
Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de bir devletin Türkiye'yi şikayet etmesi anlamında. Normalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şahıslar da gidebiliyor, özel şartlarda devletler de gidebiliyor. Böyle bir planlamaları da var. Onun dışında işkence failleriyle ilgili, hukuksuzluk yapan kişilerle ilgili hem ABD nezdinde hem Avrupa Birliği hem İngiltere nezdinde Magnitsky yasası kapsamında işte yurt dışına çıkışlarının engellenmesi, mal varlığının dondurulması kapsamında bir çalışma yapmayı planlıyorlar. Artı bu işte raporları ve ortaya çıkan mahkeme kararını önce Avrupa gibi hedefliyorlardı ama işi biraz daha büyüttüler zannediyorum. Yani ulaştırılabilecek tüm kişi ve kurumlara, yani bu konuya duyarlı olan, bu konuyla ilgili insanhakları ile ilgili bir şey yapabileceğini düşündükleri herkese gönderecekler. Benzer bir uygulama artık Türkiye Tribünal tarafından yapılmaz. Yani yeni bir yargılama konusu şimdilik olmayacaktır. Ama gelişmelere göre kendileri de toplantıyı yaptılar zannediyorum.
Evet.
Yani onlar da ortaya çıkan sessizliğin ortadan kaldırılması ile ilgili <clears throat> toplumsal refleksi onlar da iyi karşıladılar. İyi karşıladıklarından dolayı bununla ilgili atacakları adımları yeniden revize edebilirler. Daha fazlasını yapabilirler.
Evet.
Birazcık sessiz kalmış olsaydı belki çok fazla hedefler olmayabilirdi ama yani çok ciddi bir reaksiyon aldılar. O yüzden bunları zaten öncesi itibariyle belirlemişlerdi. Bundan daha fazlasını da ben yapabilirler diye düşünüyorum. Şu an itibariyle yani oturup onlar da sakin bir şekilde tekrar düşüneceklerdir.
Şimdi evet, orayı hani bir mahkeme gibi düşünecek olursak sanık sandalyesinde Türkiye vardı ve savunma hakkı verildi ama herhalde öyle bir şey olmadı.
Hı hı.
Öyle. Yani Türkiye genel olarak, Türkiye demeyelim de iktidar yani genel olarak savunmayı sevmiyor, saldırmayı seviyor. Yani o yüzden yani savunma konularıyla çok ilgilenmiyor.
Evet.
Evet.
Yani o keşke oturulsa, konuşulsa, yani gelse, anlatsa, muhatapları da anlatsa.
Evet.
İşte farklı bir durum olabilir ama ben yani yargılamaları takip eden birisi olarak bildiğimden dolayı yani yargılamalara bakıyoruz. Keşke diyoruz. Yani çoğu böyle söylüyordu. Rumi Bey'in biraz dosyasını da kendisi oradayken anlattığından dolayı biliyorum. Yani sadece ailevi ilişkilerden dolayı açılmış dosyalar var yani. Hiç yani şahsi bir kimsenin bir şahsi bir eylemi yok yani.
Evet.
Bahsettiğimiz terör suçlusu olmak için bir terör eyleminin olması lazım. Ortada kimseyle ilgili yani terör eylemi denilecek bir hadise yok. Biz şimdi biraz evraklara bakıyoruz, dosyadaki evraklara. Emniyet aşamasında, savcılık aşamasında, mahkeme aşamasında işte araştırma yapıyorlar. Yani şu şahıslarla ilgili araştırma yapılsın, terör örgütü üyeliğiyle ilgili. Yani neyine bakılsın? İşte okullara çocuğunu vermiş mi? Hangi derneğe üye olmuş? Kapatılan kurumlarda çalışıyor mu? Zaman Gazetesi aboneliği var mı?
Ve bunlara terör diyorlar yani.
Digiturk'ü iptal etmiş mi? Gibi. Yani bunu biz Avrupalıya otursak desek ki o evrakın yani İngilizcesi falan da var.
Evet, onu da soruyorlar. Digiturk iptali.
Bir okuyun şunu. Yani acaba bu soruları ne için sormuşlardır diye birine sorsak hiç kimsenin aklına ya bu bir terör suçlusudur demeyi bırakın, ya bu kişi suçlu o yüzden mahkeme bununla ilgili araştırma yapıyor diyemez yani. Herhalde derler ya bir anket firması anket yapıyor.
Evet.
Yani biz, yani bu insanlar yani bizde de anket sorularından dolayı terör örgütü üyeliği ve yöneticiliğinden yargılanıyoruz.
Yani.
O yüzden aslında keşke ya ilk defa oradaki tanıklar da öyle ifade ettiler. Ya biz derdimizi anlatmak istiyoruz gerçek bir mahkemede. Ve orası yani gerçekten o öyle bir mahkemeydi. Yani hakimleri zaten çok etkin ve yetkili kişiler. Biz de ya böyle bir mahkeme olsa gidip anlatırız yani, buyurun dosyamızı getirin, bütün her şeyi. Yani biz savunmamızı yapalım, siz suçlamanızı yapın. Türkiye gönder istediğin savcıyı, hakimi, kimi gönderiyorsan onlar suçlamasını yapsınlar. Biz savunmamızı yapalım. Yani bağımsız, tarafsız, objektifliği konusunda tereddüt olmayan, gerçekten hukukçu olan kişiler de yargılasın bizi.
Evet.
Yani belki böyle şeyler de olabilir.
Yani bunu deme.
Yani biz bunu bireysel anlamda düşünüyoruz.
Büyüğümüz de ta baştan ifade etmişti bunu.
Yani uluslararası, tarafsız, biz her şeye hazırız. Buyursun yargılasınlar yani ne varsa. Yani büyüğümüzün ifadesi.
Evet, yani şöyle biz tabii yani biz derken şöyle diyorum yani en azından ben hani herkesin, ben çevremdeki yani işte Rumi Bey'i tanıyorum, sizi tanıyorum. Diyoruz ki biz hazırız. Yani
Evet.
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 elbet yani diğerleri de böyle diyecektir. Yani ben hani insanları bilmiyoruz ki şöyle bir şeyimiz yok yani. Herkes hepimizi bazen o yanlışa ben de düşüyorum da veya şöyle ifade ediyoruz bazen. Yani karıncayı dahi ezmeyen insanlar. Diyorum ya kusura bakmayın ya ben bu kadar hassas değilim. Ben bazen karıncayı ezdiğim oluyor.
Ama bu da bir terör suçu değil herhalde, karıncayı ezmek.
Yani o yüzden beni şey yapmayın yani ben o kategoride olmayabilirim. Yani o yüzden hani
Estağfurullah hocam ama töhmet çok büyük. Terör diyor. Terör üyeliği.
tabii o şöyle yani aynen o töhmet altında ya ben zannediyorum ki o suçlama yöneltilen herkes yargılanmaya hazırdır. Öyle diyebiliriz yani.
Evet.
Ya bu suçlamalar dediğiniz gibi yani ipe sapa gelmez suçlamalar yani.
Bir de ben onu gördüm. Orada tabii aralarda bu tanıklarla da konuşma imkanı oluyordu. İlk defa bağımsız ve tarafsız bir mahkeme huzurunda başından geçenleri yaşadıklarını ve tabii ki o suçlamalara, belki kendisiyle ilgili suçlamalara cevap verme imkanı buldular.
Evet.
Bu da çok önemliydi aslında. Yani hepimiz için, yani Türkiye'deki o yargı sürecinde bulunmuş olanlar, yani yargılanmış olanlar veya tabii mağduriyet yaşanmış olanlar için böyle bir imkan 5 yıldır ilk defa oluyor aslında bu 15 Temmuz sonrasını düşünürsek.
Evet.
Çünkü Türkiye'deki mahkemelerdeki o yani tırnak içinde tiyatro benzeri duruşmaları biliyoruz. Ben de bizzat yaşadım, duruşmaya çıktım, <laughs> anlattım. Yani orayla hiçbir ilgisi yoktu. Yani orası bir devletin ağır ceza mahkemesi iken, yargılaması yapılıyorken burada yani bağımsız, yani halk mahkemesi formatında bir duruşmalar yapıldı ama siz tabii hukukçusunuz.
Evet.
Hiçbir eksiği yoktu benim gördüğüm kadarıyla gerçek bir mahkemeden. Hatta şu da benim dikkatimi çekti. Hakimler oradaki o tanıklık yapanları ciddi sorguladılar. Hani anlattı, tamam yeterli, biz alacağımızı aldık gibi değil. Ayrıntılı sorular soruyor. Yani böyle şaşırabileceği, hiç beklemediği şeyler sorabiliyor.
Evet.
Hatta işte bir yemin altında da aynı ifadeleri tekrar edersiniz değil mi? Veya beyanlarınız hilaf-ı vaki beyan olduğu takdirde bir ceza durumu olursa buna hazırsınız değil mi gibi teyitler yaptılar.
Evet.
Bazı ayrıntılara girdiler. Gerçek bir yargılama oldu orada aslında. Yani tam bir, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz Nurullah abi.
Bu kesinlikle öyle. Yani biz şu an işte Türkiye'dekine de yargılama dediğimiz için yani o faaliyete yargılama diyoruz.
Evet.
O yüzden kafamız karışık normalde. O yargılamaysa bu ne? Bu yargılamaysa o ne falan oluyor.
Yargılama.
Yani oradaki maalesef yargılama değil.
Evet.
Yani ben ceza davalarıyla uğraştım. Maalesef bizim Türkiye'nin Yargılama sistemi bir dönem sanki düzelir gibi olmuştu.
Evet.
Ümitliydik. Ama çok yani şu an itibariyle şey yok yani siz buraya savunma yapmaya gitmiyorsunuz. Yani size biçilen kaderle mi diyeceksiniz? Onunla karşılaşmaya gidiyorsunuz. Yani onlar size acaba cezanın miktarını ne kadar tayin edecekler? Onu göreceksiniz.
Evet. Ceza verecekleri belli ama
Onun haricinde biz
Tabii.
ne kadar verecekleri yani.
işte ya alt sınır var, üst sınır var. Ne kadar verecek? Yani arasında ne verecek?
Evet, evet.
6 yıl 3 ay mı verecek? 7 yıl 6 ay mı verecek? 10 yıl mı verecek? 15 mi verecek?
Evet.
Yani neye göre verecek? Bilmiyoruz. Yani niye verecek? Bilmiyoruz. Yani siyasi iktidar öyle istediği için verecek. Yoksa biz onu hak ettiğimiz için değil. Yani insanlar, en azından çevremizde tanıdığımız insanlar yani bir suç işlemiş olsa o suçun cezasını yatmamanın ızdırabını yaşayacak insanlar yani. Eğer bir suç işlediysem ya bunu gideyim yani karşılığında bu cezayı yatayım ki yani öbür tarafta karşıma çıkmasın diye düşünecek insanlar.
Evet. Evet. O hassasiyetteki insanlar.
O yüzden yani milletin öyle cezadan çekindiği falan yok. Ama millet neyle karşılaşacağını bilmiyor. Yani savunma yaparken işte niye Zaman Gazetesi'ne abone oldun? Şimdi bunu nasıl izah edeceğini bilmiyor.
Evet.
Ya bunun terörle bağlantısı nedir?
Bu nasıl bir cevap olur?
Ya bilemediğinden dolayı olmuş muydum, olmamış mıydım?
Evet.
Ya olurken şunu düşünüyordum. Ya diyemiyor bir şey yani.
Evet.
Yani yoksa normal gerçekten bir hukukçu olsun yani.
Evet.
Gerçek bir hukukçu heyeti olsa böyle bir soru sormaz zaten.
Evet.
Evet.
Nurullah abi, ekleyeceğiniz başka bir mahkemeyle ilgili izleyicilerimizin bilmesini arzu ettiğiniz bir husus varsa onu alalım. Yoksa sizi de çok meşgul etmeyelim yoğun programınızda.
Şöyle estağfurullah yok. Yani yapmaya çalıştıkları o heyet eğer yani arkadaşlardan, bizi seyreden arkadaşlar yani muhtemelen aynı düşünce, duyguya sahip olduğumuz arkadaşlardır. Ya bir mahkeme heyetini de bir baksalar, yani o tribünalin internet sitesi var.
Birazdan ben bahsedeceğim onlardan tek tek.
Organizatörlere de baksalar. Aslında biz de evet ya biz şöyle ya bu insanlar niye benim derdimle dertleniyorlar?
<laughs> Evet.
Ya bakıldığında şöyle, insanlar gerçekten hani insanlık için uğraşan kişiler. Yani Ahmet, Mehmet meselesi değil. Yani dünyada kimse yani hak ihlaline maruz kalmasın ve bununla mücadele edelim. Bunu düşünen insanlar. Yani o yüzden sessizlikle mücadele edilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Benim de istediğim şu, yani gerçekten sessiz olmamak lazım. Yani sesimizi yükseltmek lazım. Bu sessizliği ortadan gidermek lazım. İnşallah yani farklı bir hava oldu. Ben yani insanlarla konuştuğumuzda ilk defa ümitlendim diyenler de oldu.
Evet.
Ümitlenmek lazım. Yani biz çünkü Haksız, yani yanlış bir şey yapmadık. Yani ben bazen arkadaşlara diyorum, avukat arkadaşlara, gelin sanal bir mahkeme kuralım. Karşımıza yani kendimize göre her şeyi sorgulayacak hakimler koyalım. Yani kendi çevremizden de bulabiliriz. Ben diyorum dosyamı masaya yatırıp yargılanmaya hazırım ya. Anlatayım yani.
Evet.
Ya yani niye bana yöneltilen suçlamalar herkese benzer. Evinde neden 1 dolar şey yaptın?
Evet. O suçlama var mı sizde?
Yani bende de var. Şöyle yapmışlar yani orada da şimdi normalde ya ben Amerika'ya gidip gelmişim yani aslında. Yani 1 doları Türkiye'ye geldiğimizde sadece 1 dolar da yok yani. O aldıkları yerden onları da yazmışlar. 1 dolar var, 5 dolar var, 10 dolar var.
Oo.
Yani öyle bir başka bir de dinar da var, şey de varmış. Arabistan dinarı da varmış.
O sizinki katmerliymiş abi.
Yani işte onları da alt alta yazmışlar ve herhalde tam hatırlamıyorum F serisi de yok olmayabilir de yani. Onlar için önemli olan F serisi. F serisi de olmayabilir. Hepsini de yazmışlar. Sonra bizim evde yani müvekkilimin, işte Hoca Efendi'nin kitapları var. Kitapları suç unsuru olarak yazmışlar. Ya kardeşim diyorum yani deme şansımız olmadı da basın açıklaması yapmayı
Peki sizin avukatlığını yapmanızda bir suç olarak suçlanıyor musunuz ondan da? Yani avukatlık görevinizden dolayı.
söylüyor herhalde yani. Onu da söylüyor. Tabii yani işte kitaplar, o kitapları niye alırsın o zaman yani?
Onu da mı söylüyor? Evet.
Ama devlet mesela PKK'lı bir teröristi savunmak için avukat veriyor.
Benim büro tabii yani orada yani ben yani avukat
Yani hiçbir mantığı yok zaten.
Yani işin mantığı yok ki.
olarak oturur kitaplarını tahlil ederim ki hepsini öyle tahlil etmişiz yani ben savunmalarda onlarla ilgili özetlerini çıkartıp koymuşuz. O kitapların hepsinden birer tane bu 15 Temmuz önceki süreçte mahkemelere yargılandı. İstanbul'daki o 2014 yılında başlayan yargılamalarda bütün kitapları getirdik, koyduk özetleriyle beraber. Kitabın içerisinde ne var? Yani terörden bahsediyorsan cebir ve şiddet içeren bir şey olması lazım. Teşvik olması lazım. Yönlendirme olması lazım. Hepsinin özetini de çıkarttık, aldık, koyduk. İşte onları şey olarak, yani suç unsuru olarak koyuyor. Yani bu tip yani avukatlarla görüşmek, müvekkillere şey vermek, biraz öyle çok gizli yazışmalar diye benim de paylaşmışlar.
Veya son olarak çok gündemde olan bir şey. Onu da hemen burada bahsedilebilir.
Müvekkilim akıl vermiş.
Cezaevindeki ailelere süt satarak mıydı? Para yardımı sağlama gibi suçlamalar. Yani şu an yani gerçekten bu soykırıma varan yani insanları yaşamasınlar o zaman diyorlar demek ki.
Maalesef.
Yani hiç kimse yardım etmesin.
Evet. Ölüm ya. Direkt ölsün.
Evet, yani ölüme mahkum olsun, zaten iş vermiyorlar. Yardım da alamayacaklar. Ölsün gitsin. Yani bu gerçekten bir soykırıma varan bir suç haline geliyor hakikaten. Yani bu suçlamaların <laughs> anlamsızlığı bakımından söylüyorum.
Öyle öyle yani şu an tam insanlığa karşı suç dediğimiz ortamda yaptıkları faaliyet bu yani. Maalesef.
Hı.
Öyle yani özetle şunu demek istiyordum. Yani sessizlikle mücadele etmek lazım. Yani
Evet.
bu mağduriyetler inşallah ortadan kalkacak. Bu mağduriyetlerin ortadan kalkması için hepimize bir şeyler düşüyor. Yani ben ne yapabilirim, benim yapabileceğim bir şey yok diye düşünmemek lazım aslında.
Evet.
Herkes bulunduğu ortamda muhakkak bir şey yapabilir.
Evet.
Ben nerede ne yapabilirim diye düşünsek
Evet.
Evet.
yapılacak muhakkak bir şey var. Yani ben hiçbir şey yapamıyorum diyen insanlara, yani kendi arkadaşlarımız da bazen avukatlar olarak tıkandığımız noktalarda hiçbir şey yapamadığımızda diyorduk ki ya bir kenara çekilelim, oturalım şuraya.
İlla ki.
Yani eğer ezbere bildiğimiz bir ayet bir şey varsa dua edelim yani. Oturalım şurada. Hiçbir şey, yani hiçbir şey yapılamaz diye bir şey yok yani. Muhakkak yapılacak
Evet.
Evet, illaki bir şey yapılır.
bir şey vardır. Yeter ki düşünelim, dertlenelim. Ne yapacağımız konusuyla ilgili ben yani çok öyle yani dindar birisi değilim desem yanlış anlaşılır da şu yani şeyleri, yani güçlü birisi değilim yani. Maneviyatı çok güçlü birisi, yani her zaman işte rüyalarında Peygamber Efendimiz'i gören birisi değilim.
Estağfurullah.
Yani sıradan gibi kabul edilecek, dediğim gibi karıncaya basan birisiyim yani. Cemaat karıncaya basmayan insanlardan oluşuyor ama ben karıncaya basıyorum yani. Maalesef işte o yüzden şeyim yok aslında maneviyat konusunda nasıl?
Evet. Çok büyük bir terörist faaliyeti abi. <laughs>
Maneviyat konusunda çok güçlü olmama rağmen şuna inanıyorum. Diyorum ki insan dertlense ne yapabilirim diye bir gün sabahtan akşama kadar dertlense uyuduğunda inanıyorum ki bir çıkış yolu bulur yani. Yani ben hani maneviyatım güçlü olmamasına rağmen öyle çok şey oldu yani. Çok dertlendiğimde bir çıkış kapısı oldu. Bir çıkış kapısı olur.
Evet.
O yüzden
Evet.
Hepimiz yaşamışız.
hani herkes için yapılacak bir şey muhakkak vardır.
İnşallah.
Yani geride kalanlar işte arkadaşımız, yani beraber oturduğumuz, çalıştığımız, yani arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, akrabalarımız yani yabancılar değil. O yüzden sessizliği şey yapmayalım. Yani tek sessizliğe gömmeyelim. Bunun için herkes mücadele etsin.
Evet.
Mesaj o yani, sesimizi yükseltme, görünür olma, herkesin
Evet. Bir şekilde. Her
Evet.
yapacağı bir şey vardır.
kapıyı çalma, illaki bir şeyler yapma.
Mesaj. Evet, evet.
Evet.
Ya da bu hani ses yükseltme şöyle bir şey de değildir herhalde. O yani çıkalım sokaklarda bağıralım anlamında değil. Yani bu meseleye duyarsız kalmama.
Evet. Evet.
Evet. Kesinlikle.
Yani bir video çekerek dahi olsa, bir ses kaydıyla her türlü evet yapılabilecek şeyler var yani
Bir şey yapılabilir.
Çok teşekkür ediyoruz.
sosyal medyada.
Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Vakit ayırdınız bizlere. İnşallah faaliyetlerin devamını biz de bekliyoruz. Yani güzel oldu. Bizler de heyecanlandık. O heyecanı birlikte yaşadık. İnşallah daha ileride daha güzel şeyler, daha böyle netice getirecek şeyler ümidiyle yaşıyoruz.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah olacaktır yani. Olur.
İnşallah.
Ben de herkese hayırlı geceler diliyorum.
İnşallah.
Biz de hayırlı geceler diliyoruz.
Herkes inşallah evet,
Sağ olun.
Çok sağ olun.
korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail olduğumuz günlere birlikte kavuşuruz inşallah.
İnşallah ya.
İnşallah.
İnşallah. Peki çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Herkese hayırlı geceler.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Hayırlı geceler.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.